Merhaba arkadaşlar, Bir Çiçekle Başlasın YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere kırmızı kohleramı göstermek istiyorum. Bakın bol bol çiçek açtı benim için. Bol bol yavru verdi. Yavrularını da gösterelim şöyle. Bu şekilde altından patlattı yavrularını. Şöyle göstereyim. Peki benim bu güzel kızım nasıl böyle bol bol bir yaprağının üzerinde 4-5 tane çıkaracak şekilde çiçek açabiliyor? Bunun temel nedeni arkadaşlar besin vermem çiçeklerime. Ben çiçeklerime muz kabuğu suyu, haşlamış olduğum yumurtanın suyunu veriyorum. Şöyle göstereyim size de. Bakın bugün bu haşlamış olduğum yumurtanın suyu bir bardak. Fakat ben bu bir bardağın hepsini bu saksıya vermiyorum. Sadece yarısını. Yarısını veriyorum. Hatta şöyle yapraklarına değdirmeden şuradaki boşluktan yarısını sizlerle birlikte verelim. Bunun için yeterli. Siz de çiçeklerin bu şekilde bol bol yavru vermesini, bol bol çiçek açmasını istiyorsanız çiçeklerinize besin verebilirsiniz. Hem yapraklarının daha canlı, böyle daha güzel olmasını da sağlıyor verdiğimiz besinler. Bol bol çiçek açıyor. Bu da bizi mutlu eden bir durum. Bakın size göstereyim şöyle bir yaprağının üstünde 4 tane 5 tane çiçek sapı var. Bol bol çiçek açtı ve yavruları da aynı şekilde. Bakın. Şöyle göstereyim. Yavrularımız da bayağı var. Yani benim çiçeklerimin bu şekilde hem parlak olması, bol çiçek açması, hepsinin sürekli çiçek açmasının nedeni çiçeklerime besin vermem. En çok kullandığım besinlerden bir tanesi muz kabuğu suyu, ikincisi de yumurta, haşlamış olduğum yumurtanın suyu. Siz de çiçeklerinizin bu şekilde bol çiçekli olmasını, bol bol yavru vermesini, yapraklarının çok canlı olmasını istiyorsanız çiçeklerinize uyguladığım tariflerdeki gibi diğer videolarımda da var, muz kabuğu suyunu videomda da var, izleyebilirsiniz onu da YouTube kanalımdan. Haşlamış olduğunuz yumurtanın suyunu da verebilirsiniz. Çiçeklerinizi size bol bol bu şekilde çiçek vermiş olacak. Hepinize bol çiçekli günler diliyorum arkadaşlar. Hoşça kalın.